Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Demir Çalışkan ve bugün sizlerle beraber Türkiye Portekiz maçını sunacağım. Son on altıdayız arkadaşlar. Maç başlasın. Fazla ümidim yok. Son on altıda eleneceğimizi düşünüyorum. Öncekisinde çeyrek finalde elenmiştik iki bin sekiz turnuvalarında. Şey, şeyde de çeyrek finalde, Şampiyonlar Ligi'nde de. O yüzden fazla ümidim yok bundan. Aha. Cengiz Ünder. bir sıfır oldu. Yedik golü. Aa, işte bu. Kaleciye kalsaydı yoksa yemiştik. Uğurcan kötü kaleci demiyorum ama yani Ronaldo'ya birazcık zor dayanırdı. Derken gol gelmiyor. Hadi Yusuf. Atarsın Yusuf. Sen Yusuf'sun Yusuf. Atarsın diyordum da. Son on altıda arkadaşlar gerçekten de yenmemiz lazım. Çeyrek finale kalmamız lazım. Çeyrek finale kalalım benim için yeter ama son on altıda eleneceğimizi düşünüyorum. Ama belli olmaz. Sakın. Uğurcan. Aferin Uğurcan be. Ne Cengiz Ünder'miş ya. Önceki maçlarda görülmedi, bir maçta çocuğun değeri parladı. Evet. Olmazsa olmazı. Yenmek istiyorum. Çeyrek finale kalmak istiyorum. Denemesin şansını Jota. Evet, sarı kart. Gol olmasını istemiyoruz. Birazcık biz de atağa çıkabilir miyiz? Hadi Burak.
Uf. Yusuf hadi. Ya defansa çekin. Go- gole şey yapmayın. Gol atmaya çalışmayın. Defansa çekilin. Orta sahalar falan defansa çek. Forvetler ileride kalsın. Bırak. Hadi. Hayır ya. Jota hayır. Defanstan sekemiyorum ya. Ya direkt ya direğin dibinden dışarıda ya da kalecide oluyor top nedense. Hiç defanstan sekmiyor. Oo. Abi de kırılmış. Ve maç bitti arkadaşlar. bir sıfır. Umarım beğenmişsinizdir maçı. Son on altıya kaldık. Yani son on altıya kaldık diyorum ya. Çeyrek finale kaldık. İyi. Arkadaşlar bu arada videoda da şunu göstermek istiyorum. Yani göstermeyeceğim de yani yapacağım şeyler. Arkadaşlar bu arada buradaki sonraki maçımızı Fener'e karşı oynayacağız arkadaşlar. Onların da bizim gibi üç galibiyeti bir beraberliği var. Biz ikinci sıraya geçtik arkadaşlar. Fener'le oynuyoruz. Umarım yeneriz. Şu anda Doktor Dok Rozier bu maça şu olacak mı? Yetişebilecek mi? Bir maç hadi. Neyse arkadaşlar. on üç saate tedavisi bittikten sonra Duncan'ın yerine koyarız. Çünkü gerçekten de Rozier Duncan'dan iyi bir oyuncu. Yedeklere de Duncan almak zorundayız. Çünkü Duncan yedeği Rozier'in. Rozier'in de morali düşmemiştir inşallah da. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.